Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki haftalık bir aradan sonra L S P D F R videosuna kaldığımız yerden devam ediyoruz seriye. Ee, arkadaşlar şöyle bir şey diyeceğim yine hatır, unutmadan, kendim unutuyorum yoksa. Mod kurulum, bu videoyu ilk defa görecek arkadaşlar için mod kurulum, tüm modların olduğu dosyaları tek tek kurduğum video ve link açıklama kısmında ve yorumlarda sabitli bir şekilde olacak. Oradan direkt, e, bakabilirsiniz. Şöyle güzel bir addon araç buldum, Sprinter. E, bugün bununla oynayacağız. Bunu kurdum. Şöyle binsin reisler. Bakalım bugün nasıl kallatlar gelecek. Onu da merak ediyorum. Yani arkadaşlar onun dışında diyecek pek bir şeyim yok. Lütfen like atıp abone olun. E, çok mutlu olurum. Kanalımız büyümekte.
Two ten two will have one and two.
Çok yardımcı olacak bu benim için, bizim için, kanalımızın büyümesi için. Tamam, e, arkadaşlar önceki videoda hatırlarsanız, e, çalışmıyordu X-Scanner falan.
One ten, sir. Thank you.
Onu da hallettim, minik bir update ile birlikte halloldu o da. Artık çalışıyor. Zaten sesini kıstım ki videoya çok duyulmasın. Benim sesimi bastırıyor yoksa. Onun dışında diyecek pek bir şeyim yok arkadaşlar. Gelin hadi başlayalım. Hi dispatch, show me ten eight. Anlamadı, yine diyelim. Hi dispatch, show me ten eight. Tamam.
Copy one Delta ten.
Bu aracın arkadaşlar dur iç kamerasını ayarlamadım. Onu bir ayarlayayım hemen. Zaten içinde minik bir bug var. Şu ışık bug'ları var. O yüzden iç kamerayla oynamayacağım arkadaşlar bunları düzeltene kadar. Ki bu araçla alakalı yani benim de pek düzeltebileceğimi sanmıyorum. Hmm, şöyle olsun daha iyi. Arkadaşlar lütfen yeniden söylüyorum, like atıp abone olmayı unutmayın. Çok mutlu olurum.
Seven four Adam Sammy. Copy two forty-five medical vehicle missing metal object ten one three Capo Drive.
Bu sefer E L S bir araçımız var. Araç adı ama E L S. E L S ile çalışıyor.
One of two black males to the R P with an unknown item, possibly metallic.
Diğerleri çalışmıyordu. Şöyle dönelim.
ten four.
Şehre doğru gidelim abi. Los Santos'a doğru gidelim. Eğer Callout gelirse zaten gideceğim.
Uh, got it. Probably gonna be going to the five ninety-four. Tango horse.
Aslında Riot Callout'a gidebilirim.
Service.
İlk defa gelecek çünkü.
ten four.
İsyan yani protesto Callout'u. Ona bir bakabilirim. Hatta gelin bir test edelim onu. Onunla başlayalım. Kaç tane var? beş yüz altmıştan fazla şey var. Callout'umuz var. Barricaded Terrorist, Gang Drive-By, Security Guard, Riot var. Hangisine gidelim ya?
Prison Riot Riot. Prison Break'e mi gitsek? Bir bakmak istiyorum buna ya.
Control, Team Alpha responding code three.
Copy, Team Alpha responding code three.
Evet, hapishaneden kaçmışlar.
We have
All units, we have a suspect that fled from officers, last spotted in the area.
Şöyle gidelim.
east of, um, Bolingbroke Penitentiary. Route sixty-eight.
In the Grand Senora Desert.
Units respond code three.
Arkadaşlar bu arada e, şu araçın ara, araçın A I sürüşünü, yani daha gerçekçi, daha düzgün sürmelerini sağlayacak bir şey buldum. Ama onu kesinlikle size önermeyeceğim. Ben de zaten sildim, oyunumu çökertti. Tüm modlar gitti. Ee, yeniden ama yedeği var bende şu anda tüm G T A'nın. O yüzden bir sıkıntı olmadı. Minik droplar da yiyeceğiz. Modlar ağır şu anda arkadaşlar. O yüzden minik droplar olacak. Onun dışında dediğim gibi arkadaşlar lütfen like atıp abone olmayı unutmayın.
Uh, two forty-five one oh one eight six Rockingham Drive, and same residence looking at.
Tüm modların kurulum videosuna da bakabilirsiniz. Videosu var. Açıklamada bulabilirsiniz. Bu videoyu birazcık kısa tutacağım. Çok uzun olunca zaten yani hem pek yapacak bir şeyim olmuyor hem de insanlar izlemiyor zaten. O yüzden bir iki call out yapıp bu videoyu bırakacağım.
Control, both Bravo and Delta teams will be en route over there.
Abi.
Copy, Bravo and Delta team en route. On Route sixty-eight. In the Grand Senora Desert. Code ninety-nine, all available units respond.
ten eighty. Route sixty-eight.
In the Grand Senora Desert.
I just like I got a yellow crowbar.
Authorized. Proceed with ten eighty. Is air support required? Assistance required east of, uh, the satellite array. Route sixty-eight.
Helikopter de çağırdık.
In the Grand Senora Desert.
Değişmiş mi bu? Ben değiştirmiştim normalde, bakayım.
ten four, copy that. Units requesting helicopter support.
On Route sixty-eight.
Yok, bu değişmemiş.
In the Grand Senora Desert.
Ee, bu oyunun kendi backup'ı olduğu için değişmedi. Ben normalde
One fifty-three clear.
Then we'll be en route.
değiştirdim arkadaşlar helikopterleri falan. O zaman ne çağıralım ya?
Suspect is in a rundown, modified, black
SWAT çağırabiliriz aslında, biliyor musun?
Prison bus.
F B I SWAT çağırabilirim. Çünkü ya adamlar hapishaneden kaçmış yani.
eight sixteen versus
I copy. I'll be en route.
ten four.
Ha yerler. Abi yavaş abi. Ya bunlarla kovalamaca çok uzun sürerse vuracağım bu arada. Vurmalarına izin vereceğim. Ha, yine minik droplar diyoruz. Ben bir kenara çekeyim. Bunlar daha hızlı gider. Gidin abi siz gidin. Git git. Siz gidin.
Target is doing fifty miles per hour, heading west, east of uh, the Harmony Dollar Pills Pharmacy.
Route sixty-eight.
In Harmony.
That code six pulled away from me. I, uh, I lost my visual. Uh, we'll advise.
Orman yoluna doğru girmiş sanırım. Yok, oradan oraya bağlanıyor. Aynen. Bak burayı zeki. Direkt buradan gidiyor. Lafımı <laughs> geri alıyorum.
Suspect vehicle spotted. Just turned eastbound, east.
Bu araç da baya yavaş ya. Bu Sprinter yavaşmış yani. Arkadaşlar baktık hala durduramıyoruz. Vurma emrini vereceğim. Vursunlar yani. Yapacak bir şey yok.
North,
Route sixty-eight.
Aha devrildi. Tamam. Ben şey almadım amına koyayım. Rifle'ımı almadım.
Two zero six.
Zero six.
ten four on task.
Ya vurun oğlum şunları, vur vur. Kaçıyor bak bu.
All units, driver is in custody. Slow down cover.
Ne oluyor be?
Roger that.
Amına kodum gel buraya.
ten four.
Buradan vursam yer mi acaba? Deneyelim. Yemedim.
Dispatch to officer. Officer discharge alert triggered by O D A S. Please respond immediately.
Bacağından bir vurayım.
Give it up.
Tamam.
Suspect under arrest. All, all units slow down.
He's hiding behind something. There's no one move and I drop you.
Şöyle bir thumbnail da alayım arkadaşlar.
I copy that. Code four. Suspect has been arrested.
Bu da thumbnail olacak.
You got nowhere to go. Scumbag! Surrender, asshole!
Roger.
You're surrounded. Screw you!
Şimdi sen benimle gel, diğerlerinin yanına götüreyim seni.
<clears throat> Arkadaşlar grafik modları dahil tüm modların linki dediğim gibi yeniden söylüyorum. Açıklama linkinde ve açıklamadaki videoda var. Bakabilirsiniz tek tek, adları da yazıyor yanlarında linklerle beraber istediğiniz modu indirebilirsiniz. Ama eğer arkadaşlar mod kurma hakkında hiçbir bilginiz yoksa ve ilk defa kuruyorsanız videomu izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü orada tek tek hani açıklaya açıklaya anlatıyorum. Şurada şöyle bir thumbnail'ımızı alalım yine. Bu da bir tane thumbnail olur. Abi gelmeyin gelmeyin. Zaten ben de oraya geliyorum. Beni takip ediyorlar. Heh. Hepsini almışlar. dört kişi kaçmışlar. Şimdi sen de gel buraya. İkinizi aynı araca göndereceğim. Siz ikinizi bir tane araç alsın.
I got your cover.
Polis transport.
Assistance required. The motocross track, south of, um...
Bunu almıyorsun.
Route sixty-eight.
Şimdi sen gel buraya.
Oh!
Ne oluyor lan?
Degenerate!
Good day.
He, bunu mu alacaklar? Yo. Abi hangisini alıyorlar?
Dickhead!
Evet, bunu alıyorlar, tamam. Of, Niloya bak, kaslı kaslı reis.
I got you.
Tipe bak.
North of, uh...
Route sixty-eight.
North of... Uh,
Route sixty-eight.
Nereye koydular bu arada? Hangi araca koydular? Ha, buna koyuyorlar. Tabii pek koyamıyorlar. Onu da şöyle halledebiliriz. Hah.
Typical fucking asshole.
Thanks. Hello.
Hey.
Thank you.
Tamam, siz de gidin abi artık.
Thanks so much.
You punk ass bitch. Fuck oh, L S P D.
Thank you.
What the hell are you doing?
<laughs> Birbirlerini atıyorlar.
Ah,
Lan vurmayın birbirinize.
Tired of you.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Mine!
Kime sıkıyor bu ya?
Garbage!
Reis iyi misin? <laughs> Amına koyayım.
Oh, shit.
<laughs> Neyse biz gidelim abi buradan.
Oh, Jesus Christ.
Şuna bir çekip çağıralım.
Flatbed. South of, uh...
On Route sixty-eight.
Tamam, bu da bunu aldı, o zaman code four diyelim. Bir şuradan diyelim ilk önce.
Roger that. Code four.
Dispatch mı code four?
Received, you're clear. eighteen hundred.
Tamam. Amına koyayım.
Motherfucker!
Şimdi buradan şehre doğru bir gidelim de ben bir O B S'e bakayım. on beş dakika olmuş. Bir call out daha yapabiliriz. Bir gezelim şöyle. Arkadaşlar yeniden söyleyeyim videonun ortasında. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kurulum videosuna da açıklamadaki ve yorumdaki linkten ulaşabilirsiniz.
Five six Adam, go ahead.
We'll take uh, priority C S I.
ten four.
Nine
ten four.
Humane Labs'in oraya mı geldik? Yok. Farklı bir yerde. <clears throat> Çarpmayalım. Şöyle şehir içine doğru gidelim. Abi dur sen.
Dispatch to all Vinewood units. Citizens report a carjacking west of, um, the Land Act Dam, Mirror Park Boulevard.
Çek çek kenara çek.
In East Vinewood.
Clearing in one twenty-eight.
one twenty-eight.
Show me ten seventeen to that.
Neyse boşver. Şöyle şuradan çıkalım şehir içine doğru. O zaman bir tane de e, gang aktiviteye gidelim. Ne lan? Terörist atak'a mı gitsek acaba? Jewel Spor Robbery. Game'una gidelim.
All units, please respond to a robbery at the Vangelico's jewelry store on Portola Drive and Eastbourne Way. Unknown weapons.
Bir dakika.
The Vangelico Jewelry Store.
On Rockford Drive. In Rockford Hills, respond code three.
Şeyi bir geriye alayım da arkadaşlar. Işıkları bozulmaya başlıyor çünkü araçların zamanı geriye almazsam. Onu halletmem lazım. Rifle'ımız var mı? Varmış, tamam. Kuyumcu dükkanı soymaya gitmişler. Oraya bir bakıyoruz şu an. Çatışma çıkacak tabii ki de. Aha burada. Dispatch, show me on scene.
ten four copy. one Delta ten on scene. Reference C A D seventy-eight ninety. Thank you.
Copy, I'll get him en route.
Eastbourne Way.
Bekleyelim bu arkadaşları.
In Rockford Hills. Copy, I'll send a unit your way. Any unit available?
Şimdi
Eastbourne Way.
In Rockford Hills.
bunları beklerken şuradan şöyle bir balistik shield'ımızı alalım. Aha. Reislere bak. Insurgent da gelmiş. Bu da yanlış araç bu arkadaşlar ama gelmişler. Tamam gelin.
Hello.
Trafiği kapatalım.
I will send you money as soon as I pay the bills. What the fuck, dude?
Bu arkadaş mı?
I met this girl last night.
Moron!
She was like, You're
Evet bu. Tamam. Çatışmaya gerek kalmadı.
Take it two forty-six.
Çatışmaya gerek kalmadı.
seventeen oh nine.
Siz gidin abi, çatışmaya gerek yok.
one twenty-three clear.
Then we'll be en route.
Bu ne lan? Lan itfaiye arabası ne alaka? Polis almış büyük ihtimalle, aynen.
Suspect is rundown.
Custom.
Red.
Batty.
Motorlu polisimiz var burada. Amına. Abi ne yapıyorsun?
You got nowhere left to go.
Neyse bu da çok tuhaftı gerçekten.
Put him on the floor.
Bu ne oğlum, itfaiyede niye silah var?
Give it up.
Abi yeter, ne yapıyorsunuz? Tamam ben de sıkayım.
Officer discharge reported. Respond to dispatch with details.
Ben de sıkayım bari.
one fifteen.
Show me en route to
L S P
Copy.
Tamam oğlum yeter.
What in the hell? Down on the ground. Hands in the air now!
Oh, Surrounded, dumbass.
come on! Go to hell!
Dumbass!
You are surrounded!
Tamam.
This society is doomed.
Assistance required east of, um, the Little Teapot.
On Eastbourne Way. In Burton. On Eastbourne Way. In Burton.
Tamamdır arkadaşlar. Code dört verdim. Dispatch mı code dört?
Copy code four, twenty-two fifteen.
One five six.
Go ahead.
Any luck on video of the female house?
Affirm it doesn't capture this unit.
Bir tane daha call out gelsin. Sonra videoyu bitiririm arkadaşlar. Çok da uzun olmasın videolar. Ee, dediğim gibi arkadaşlar videonun sonuna doğru yeniden söyleyeyim. Lütfen like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Çok yardımı dokunuyor. Kanalımız büyümekte olan bir kanal. Buradaki tüm modları benim e, her videonun açıklamasında ve yorumlarda sabitlenmiş şekilde bulabilirsiniz modların linklerini. Çok söylüyorum bunu. Hani bu da şey yüzünden, hani insanlar bazen ileriye falan sardırıyor. Ee, hani bilsinler. O, o yüzden böyle söylüyorum. Bulabildiğinde bir sıkıntım varmış. Öyle gösteriyor ama neyse. Şöyle gezelim azıcık. Aa geldi.
All units, we have reports of a wanted suspect in the area. More to follow.
Target spotted east of, um, Del Perro Shopping Promenade, North Rockford Drive.
Urgent mi? Tamam, halletmiş herhalde.
In Del Perro
Durun arkadaşlar, ben sıfırdan bir tane şey yapayım.
area. Please respond. Code two. We have units
Hmm. Bir buna bakalım. Bunu hiç yapmadık.
requesting air support. More to follow.
East of, uh, the Wigwam Burger in Vespucci.
On Palomino Avenue. In Little Seoul.
five oh one, helicopter's got eyes on. Let them make the call.
Attention all units.
Need a unit to respond for a person brandishing a weapon. Unknown if suspect is still armed.
Dev ceket giyiyormuş.
South of uh, Vinewood Burger Shot, Vespucci Boulevard.
Near Vespucci Canals.
Aa şu.
Officers report.
All units, we have a suspect resisting officers. On Vespucci Boulevard. Near Vespucci Canals. All units, we have a suspect that has escaped police custody. Please attach.
Ne yapıyor?
Copy.
Aracı mı çalacak lan? Geçmişte de iki kere polis bunu durdurmuş. Ya dur lan.
Dispatch to officer. O D A S has reported an officer discharge.
Götünden vuralım. Silah var bu arada.
Immediate response requested.
four twenty-three clear.
Then we'll be en route.
Yeah, the suspect is being caught out. Code four.
Suspect is in custody. All units slow down cover.
You're under arrest, fucker. L S P D, freeze! Let's do this. Don't
Copy that.
Code four, cancel cover.
Tamam.
This guy's nothing without his car.
Bunu daha bir yollayalım, sonra da videoyu bitirelim.
Near Vespucci Canals.
Vespucci Boulevard.
Near Vespucci Canals.
Sen de git abi.
What the fuck?
Aracı da çizdirmişiz ha. Tamamdır o zaman arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. <laughs> Dediğim gibi modların linkleri falan hepsi açıklamada var. Kendinize çok çok iyi bakın. Yeni bir videoya kadar hoşça kalın.